Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Total War Warhammer'ın dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde neler yapmakta, neler yapacağımızdan bahsetmeden önce geçen bölümde neler yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. Hatırlayacağınız üzere eee, geçen bölümde yozlaşma sıkıntısını gidermiştik. Artık vampir yozlaşmasını arttırabilir, kaos yozlaşmasını tamamen ortadan kaldırabilecek düzeye geldik. Yani yavaş yavaş ortadan kalkıyor, öyle söyleyebilirim. E, bütün şehirlerimizde bu geçerlidir.
This night.
Onun haricinde bir dakika, ne oluyor ya?
Talking to no bloodsucker with his weird eyes. You'll try and kill me.
Tamam kardeşim, anladık. Her neyse.
Who wishes the red kiss?
Ee, dediğim gibi vampir yozlaşmasını şey yaparak, e, boostlayarak bu kaos yozlaşmasını ortadan kaldıracağız. İlerleyen zamanlarda gayet iyi oldu böylesi.
Darkness.
Neyse, lafı fazla uzatmadan turu sonlandırıyorum. Arkadaşlar hızlı hızlı buralara geçeceğim. Ee, bir dakika, şöyle hızlı yap. Aynen. Nedenini sorarsanız bu bölümler dediğim gibi çerez bölümler, yani bu bölümlerde bir şey yapamıyoruz. Sadece tur sonlandır, tur sonlandır, paso yani. Takipçi kaybedildi bu arada. Neden kaybedildi ki? Artık sana hizmet etmezse etmesin. Allah Allah. Sanki başka takipçi yok. Nüfus fazlası. Nerede abi? Burada. Tamam. Ee, gelir kazanıyoruz ekstradan elli artı elli gelecek. Ya da buradan şuna verebiliriz. Vampir yozlaşması gelebilir buradan da. Bunu ben diğer tur karar vereyim ya. Buna ben diğer tur karar vereyim. Şimdilik şuna ver. Aynen, bu kadar yeterli. Turu sonlandıralım. Yani gidişatımızı ben beğeniyorum açıkçası. Biraz canı sıkılıyor olabilir. Ama yapacak hiçbir şey yok. Yani böyle gitmek zorundayız. Şahsen ben şu anda agresif oynarsam benim, affedersiniz, ağzıma ederler. Tahminim kadarıyla. Ben de size bir söz verdim. Bu seri uzun sürecek.
I hunt.
Pes etmek yok. Devam ediyoruz aynı şekilde. Kaos sözleşmesi yüzde on. Tamam, temizleniyor abi bu topraklar. Bu arada burada en son hala kuşatıyor mu lan burayı? Hala işsiz gibi kuşatıyor burayı ya. Ciddi anlamda kuşatıyor adam burayı hala.
I ain't talking to no bloodsucker with his weird eyes.
İmparatorluk beşinci seviyeye geri, beşinci düzeye gerilemiş güç sıralamasında.
You'll try and kill.
Yeni süper güç kim o zaman? Hmm, daha haritada gözükmüyor. Aslında imparatorluğa bir darbede ben vurmak istiyorum sol kanattan da. Maalesef vuramam şu anda.
Şurayı ben alabilirim de. Burada vampir yozlaşması yok ya. O yüzden ne işime yarayacak? Aynen, ben kendi topraklarımı savunsam bana yeterli şu anda. Buna bir sonraki tur karar verecektik. Tamam, devam edelim. Şu aynı zamanda. Birçok şey arda arda oluyor kısaca. Şunu normale geri çekelim. Çok hızlı oldu. Şıp diye turlar geçiyor. Heh. Savaş ilan edildi. Kaos savaşçıları yeşil derililere. İşte tamam. Arkadaşlar oyun burada bitmiştir ya. Oyun burada bitmiştir. Çok istediğim bir şey oldu şu anda. Harika bir şey oldu. Gerçekten aynen çok güzel bir şey oldu. Bu ikisi savaşa tutuldu. Tutuştu. Bu benim ciddi anlamda acayip şekilde işime yarayacaktır. Harbiden çok iyi oldu yalnız ha. Bunların ikisi birbirine savaşırken, güç kaybederlerken birbirlerine, ben de alttan alttan topraklarını alırım işte. Daha ne istiyorum? Burası yüzde yediye düşmüş. Kaç geliyor? Tur başına yüzde sıfır nokta yedi gelişiyor. Daha hala olmamış ki bu. Olmuş mu? Olmuş abi. Üçüncü seviye arttırı upgrade diyebiliyoruz hatta. Şuradan şimdi. O zaman nasıl yapıyoruz abicim? Ee, buna mı verelim yoksa buna mı verelim? Vampir yozlaşmasını şey oluyor, götürüyor. Artı vampir yozlaşması artı dört vampir yozlaşması veriyor bir de. Artı altı. Tur başına mı veriyor bunu? Komşu eyaletlere de veriyor. He. Hiç büyümemiz var mı peki? Gerçi bu saatten sonra da büyüme nasıl bir işe yarayacaksa neyse, biz büyüme oynayalım biraz ya. Bakayım. Zaten yeterince büyüyor gerçi de. Biz büyüme verelim yine de. Drenfurt Kalesi. Burasına da baktık, tamamdır. Paramız yerli yerinde. Bu turu da atlayalım. Yeşil Derililer baş isimli bir başarım kazandık. Bu neymiş ya? Burada bir metin. Ha, burası sohbet, tamam, sohbetmiş.
Yapay zeka göstergesi falan filan, tamam. Yine bir takipçi kaybettik. Bu takipçileri kaybetmemiz bayağı bir kötü oluyor aslında ya. Bunlar herhalde savaşmadığımız için gidiyor büyük ihtimal. Görev başarısız, tamam. Aslında saldırsak iyiydi de. Neyse boşver, saldırmayalım. Hı, buraya da kara şövalye üretebileceğiz artık. Burası iskelesi duvarlar. Kafir siper. Tamam, geçelim turu. Bize işimize yarayacak her şey çok iyi olacak. Kaos savaşçıları, Ulu Diyar. Kaoslar hala bunları mı yok ediyor ya? Adamlar bir bitmedi valla. İki bölümdür. Aha şurada kaoslar şeyleri yok etmeye çalışıyor. Şurayı saklayalım. Hmm, burada şeyler yazıyor, tamam. Eyaletler. Aslında en çok para gelen eyalete mi saldırsam lan? Gerçi en çok da bize para geliyormuş. Doğal olarak bize gelir tabii ki de, başka kime gelecek? Burada tekrar eski gücümüze kavuştuk, çok şükürler olsun ki. Hmm. Aynen. Buradan toplamda eksi altı, eksi sıfır nokta altı geliyor hatta her tur. Biz en iyisi şurada hazırlıkları yapmaya başlayalım ya. Burası zaten kendine girdi. Eski şeyine girdi yani, düzenine girdi. Bunu buraya çekince de şey oldu şimdi. Neyse biraz daha orada kalsın da olmazsa tekrar şey yaparız. Tamam. Herhangi bir upgrade olmadığına göre turu sonlandırabiliriz. Böyle geçecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hala Rome iki oynayan var mı diyeceğim de ben de serisini çekeceğim. Yakında onun haberini vereyim sizlere. Rome iki ve şey serisi geliyor. Atilla, haberiniz olsun.
The rightful elector.
Meşru çalkantı diyarı seçmelerinin huzurundakiler selam selam olsun. Aynen, eyvallah. Bulma vakti geldi diyor. Tamam. Hmm, yok. Seninle hiçbir işime... Abi yanlışlıkla kabul ettim. Of ya, yanlışlıkla kabul ettim ya. Hiçbir işime yaramayacağım. Ben senin savunma ittifakını neden kabul ettim mor gibi? Hatta üstüne zarar ziyan olacağım bana ya.
Me and the lads got some time.
What do you want?
İptal etmek hainlik olarak görülür. O yüzden iptal etmeyeceğim. Biz hain değiliz. Şu upgrade'leri yapalım. Buraya değil de şuraya önem vereceğim. Büyüme önemli abicim. Büyüme önemli. Çok sağlam para geliyor ya. Bir tane daha ordu yapabilsek iyi aslında da ordu yapınca o yüzden yapamıyorum. Ordu yapabilsem Yeşilderililerin ağzından gireceğim, burnundan çıkacağım. Hiç yer almayacağım. Öyle sadece karakterimi kasacağım Yeşilderililerde. İnşaat tamamlandı. Güzel. Hmm, yapabileceğimiz herhangi bir şey var mı? Yok gibi duruyor. Tamam. Turu sonlandıralım o zaman. Agresif büyümeyeceğim arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle büyümeyeceğim. Şu topraklarım düzenin şeye dönsün, eski haline dönsün. Şu birimlerle gideceğim. E, alacağım toprakları bir, birkaç tur önceden şey yapacağım. Yerleştireceğim. Vampir yozlaşmasını oturttuktan sonra saldıracağım. Yeşilderililerle savaşa gir diyor. Niye gireyim ki? Manyak mıyım ben? Adamların ordusu birinci sırada şu anda. Nerede onlar? Ha, buradalar. Ya bunlar da çok gelişiyor ya. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Adamlar harbi gelişiyor yani. Bu neymiş? Mezar şunun kahraman yetiştirmeyi etkinleştirir. Kahraman kapasitesi verir. Bu ne? Kuleden atılan geliştirilmiş kahraman eylemi. Ondan sonra şey veriyor bir de. Buradan ne yapabiliyoruz? Tamam, bundan yapalım abi o zaman bir tane. Ya bu şey mahzeni ne ya? Bu vampir mahzeni geliştirme çubuğunda. Ee, şey yapabiliyoruz beyler. Warful benim o e, dev yarasa kanatlı olan şey var ya, yaratık, onlardan çıkartabiliyoruz aslında. Yapabilirsek çok iyi olur ya. Bunları ben bir daha bakayım şöyle bir. Warful. Nasıl yapabiliriz abi? Bir dakika. Şimdi kaleyi daha da çok upgrade'leyebiliyormuşuz. Aa, ben bunu yeni öğrendim lan.
Oha, kaleyi upgrade edebiliyoruz beyler. Abi söylesene, ben salak gibi kaç saattir nelere çalışıyorum. Yasaklı kütüphane, cart çurt bilmem ne falan filan. Tamam o zaman. Kaleyi upgrade edelim. dört için altı bin mi gerekiyor? Biriktiririz, hiç sıkıntı değil, sen yeter ki iste. Oh be. Şehir geliri candır. Çok iyi oldu beyler. Şu andan itibaren e, acayip şekilde güçleneceğiz. Bunun garantisini sizlere sunmak istiyorum. Ciddi anlamda acayip şekilde güçleneceğiz.
Greetings.
Ne oldu?
Now stand before the rightful elector.
Seçmenlerin olduğundaki senin olsun. Karşısına savaşa katılırsan bana para vereceğini söylüyor ama ben reddedeceğim. Şu anda ben bunlarla kadar savaşacak kadar her kim olursa olsun kabul etmeyeceğim teklifi. Dördüncü seviye yükselmişiz. Bunun için A dört istiyor, tamam. Bir de altı bin istiyor. Bir sonraki tur bunu upgrade edebiliyorum. Yabancı girişi var. Şu an önemsemeyeceğim. Olabildiğince hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Pek şey yapmıyoruz. Aslında savaşabilsek o kadar hızlı ilerleyemeyiz de. Kaoslar ne yaptı acaba? Aldılar mı o toprağı? Ona da bir bakayım ya, aynen. Hatırlamışken ona da bir bakalım arkadaşlar. Kaos beyler neler yapmış? Görelim. Hala burada manyak lan bunlar. Bunlar bana artık kim bilir neler yapacak. Cidden tırsıtıyorlar beni ya. İyi, bunu dördüncü seviyeye bastık. Bu da açılacak burada. Oo, yalnız bir dakika. Harbiden lan ben bunlara hiç dikkat etmedim ha. Üçüncü kademeye kadar binalar. Hmm. Tamam, bir dakika. Ben de diyorum niye bu kadar az upgrade var? Şehir altıya beşe kadar geliştirebiliyoruz. Bunlar ne yapıyor lan benim topraklarımda yine ya? Manyaklar.
Ben şu orduyu ne olur ne olmaz şuraya bir çekeyim.
Ready.
Bunların yine bir şeyleri kalkmaya başladı. Bu arada biz yine eksi yedik. Neden eksi yedik ya? Ha bu geri zekalı yüzünden eksi yedik değil mi? Ben biliyorum, malımı biliyorum. Hadi lan şuna tek at. Tek at şuna. Allah senin belanı versin.
I thirst.
Gel. Gel canım benim. I first. Aynen sen I first. Diğer turuna tek atın aslanlarım benim. Hadi göreyim sizleri. Tamam burası. Bir dakika, burada bizim şeyimiz var mı? Yok. Ee, burada herhangi bir şey yapmayacağız. Temple of Kalesi'ni upgrade dedik zaten. Paramız biraz daha biriksin. Bu arada e, son almışsınızdır. Bölümler seri, yani seri bölümlerimiz yirmi dakika oldu. Yani bu gün içerisinde bazen iki tane bölüm atmamdan dolayı kaynaklanıyor. Yani bir bölümde kırk dakikalık çekici bölüm olarak iki video atıyorum. yirmi yirmişer dakika. Ee, bunun nedeni ise bazen mola verme ihtiyacı duyuyorum kendimde. Yani burada da videoları kesmek yerine böyle bir çözüm ürettim kendi kafamca. İnşallah bir sıkıntı yoktur sizin açınızdan da. Yeşilderililer canavarlarla savaş görevi başarısız. Ee, alametler fena, yaptığın bir şeyler tanrıları kızdırdı. Yine de onlar dönektir. Seni her zaman için affedebilirler ya da onları tez elden yatıştırmak da gerekebilir. Vergi veriyorum. Ben vergi istemiyorum. Şey, e, asayiş istemiyorum, pardon, vergi diyorum. Hmm, tamam. Bu garnizon sunuyor. Bu da garnizon sunuyor. Bu. Bu mezar dehşeti yetiştirmemizi sağlıyor. Kara büyü hayaleti. Bu bir dakika, ben bunları açacağım ya. Kafaya koydum arkadaşlar. Şurada sağlam şeyler yapıyoruz. Sinler buralar pek önemli değil de şu kısma dokun. Bu kısım artık bayağı bir önemlileşti. Benim açımdan. Şunları toprağımızdan. Lan onları harbi. Şunu şey yapacaktık. Öldürecektik. Bak unuttuk yine öldürmeyi bak. İyi mi? Yok et abi şunu. Adamsın be. Harbiden adamsın. Ama yok. Kaos uzlaşması kazanıyoruz hala. Neden böyle oldu ki şimdi?
Hızlı ayakkabılar, yakın dövüş saldırısı bilmem ne falan filan. Casus var bir de. Düşman karakterinin başarını bilmem ne bilmem ne. Bu şeyli, tamam, onu anladık. Bundan yapalım bir tane. Ardından
True Von Carstein.
burayı biraz daha güçlendirsek mi ya?
I grow impatient.
Şunlar yerine daha sağlam askerler mesela. Neyse şimdilik kalsın da. Temple of Kalesi'ndeki upgrade'leri yaptıktan sonra düşünebiliriz. Turu sonlandırıyorum. doksan altmışız vay be. doksan sekiz kere aynı tuşa basmışız. Bunu görebilmek de güzel olmuş.
Greenskins.
Ne oldu?
I.
Askeri hayatta kabul etmem. Savunma ittifakını bile bozacağım. Sen de savunma ittifakı mı lan? Dur bakayım.
Thy right is mine.
Tamamdır.
Expand Sylvania's borders.
Şimdi. Tamam, upgrade. Ee, güzel paramız birikti. İyi para geliyor. Bayağı iyi para geliyor. iki bin geliyor tur başına. üç bu her tur gelişiyor. Üstüne biz upgrade'leri vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Sanki hiç upgrade etmemiş gibi yine paramız doluyor. Harika bir şey bu ya. Gelirimiz efsane yani. Şimdi sadece yerimizde sayarak bile gelişiyoruz yani kısaca. Hatta bakalım, hatta gelişiyoruz mu gelişmiyoruz mu? Ben de merak ettim. Bu beşte altıydı pardon, dört olmuşuz. Bunlar kaçıncı? Birinci hala. Aramızda ne gibi bir fark var? Çok büyük fark var. otuz altı yerleşim yerleri var bunda. İnşallah iç isyanlarla boğulursunuz. Yakında çıkacak zaten bunların şehirlerinde isyanlar ya. Az kaldı. Bu kadar şehri alıyorlar ama hiç düşünmüyorlar isyan çıkar mı çıkmaz mı diye. Ben bekliyorum, yakında bunlarda banko isyanlar çıkar yani. Kesinlikle. Ee, bu diğeriyle dört. Aynen buradan basarız, tamam. Derecede iyi gidiyoruz şu anda. Bunlar savaş açacak. Aha açıyorlar. Bu sefer açıyorlar. Var mısınız beyler iddiasına? Bu sefer savaş geliyor. Kesinlikle savaş açacaklar bu sefer.
Biz de hazırlıklı olalım. Bir ordu kur sancağı kaldır görevi geldi. Aslında olabilir.
Dance macabre.
Ne abi? Şu an saldıracaksanız şu an saldırın.
Yes.
Hatta şöyle yapacağım. Suikast düzenle. Senin Allah bin belanı vermesin.
Yes, my sire.
Düzenleyemiyor musun? Düzenleyemezsin tabi. Abi yalnız bunların ordusu full. Öyle bir sıkıntı var şu anda.
You're making me angry!
Hmm. Harbi bu adamların ordusu şu anda full. Bu iyi olmadı. Cidden iyi olmadı. üç tane full ordusu var. Şu an saldırırsa büyük ihtimal, ama saldırmadı. Yok ama çok az kaldı arkadaşlar. Bu adam bize, ya bu yeşil deriler bize saldıracak yani. Ben bank artık. Önceden bilseydim, hakkında biraz bilgim olsaydı, bunların bu kadar güçleneceğini bilseydim çoktan temizlemiştim bunları ben. Lakin bilmediğim için işte. Aha yasaklı kütüphane. Aha tamam, tam istediğim. on bin. Vampir mahzenleri. Tamam. Oo, kazanılan gelirlere bakın. Harika, harika, cidden harika. Arkadaşlar bu bölümü burada noktalıyorum.
Impress me.
Ee, gördüğünüz gibi bakar mısınız şunlara ya? üç yüz elli gelir buradan kazanıyoruz. üç yüz elli buradan. Bundan ikişer tane yapsak zengin olduk. Köşeyi döndük yeminle. Ordu da yetiştirebiliyoruz artık. Çok güzel oldu böyle. Tamam. Bir sonraki bölüm arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.